Tribünler inanılmaz derecede size destek verdi ve bu kulübe hem futbolcu olarak hem yardımcı antrenör olarak hem de teknik direktör olarak büyük hizmetleriniz geçti. Size yarın bir derlerse, size ihtiyacımız var hocam denirse Fenerbahçe için göreve gelir misiniz? Teşekkürler.
Şu an bu soruya cevap vermem çok zor. Sonuçta ben Ankaragücü'nün sözleşmeli mukavelesi olan bir teknik direktörüyüm. Yani şu an böyle bir şey düşünmedim, bilmiyorum ve şu anda böyle bir soruya cevap vermem çok doğru olmaz. Çok sağlıklı olmaz diye düşünüyorum.
Oğuzhan Memişi, İhlas Haber Ajansı. Teknik direktörken belki bu statta bu kadar isminiz çıkmamış olabilir. Yani o kadar etki yaratmadınız taraftarda. Belki de karizmanızdan eksik diye, yani öyle bir eleştiriler vardı. Bugün Ankaragücü teknik direktörü olarak aldığınız galibiyette Fenerbahçe düşme hattının maç fazlasıyla bir sıra üstünde kaldı. Fenerbahçe'nin bu durumda olacağını bekliyor muydunuz sezon başında ve şu anki durumuyla ilgili ne söyleyebilirsiniz?
Sezon başı ile ilgili söyleyebilirim. Yani bu durumda olacaklarını hiç tahmin etmiyordum. Etmezdim yani. Hiç kimse etmezdi. Ama bundan sonraki şu anki süreçte ne olur ne biter çok da fazla konuşmak istemiyorum. Bu Fenerbahçe'nin kendi içsel sorunudur. Büyük bir camiadır. Bir an önce bu sorunları giderip toparlanacaklarını düşünüyorum.
Hocam tebrik ediyorum. Önemli bir galibiyet. Daha önce Fenerbahçe'yi çalıştırırken
Evet.
Ersun Yanal'ın ağladıklarını ağlamıştınız. O günlerden bugünlere geldiniz. Fenerbahçe taraftarı rakip takımın teknik direktörünü, eski futbolcusunu, eski antrenörünü alkışladı dakikalarca. Yine gözleriniz doldu, ağlayacak gibi oldunuz.
Yok, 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 yok.
Neler yaşadınız anlatacağım.
Duygusal bir insanım. Ben yapmacık rol yapan bir adam değilim. Hayatım boyunca da böyle yaşadım. Böyle yaşamaya da devam edeceğim. Mütevazi bir insanım. Oyuncularıma saygı gösteriyorum. Onlar da bana çok büyük saygı gösteriyorlar. Bugün Fenerbahçe taraftarlarına, Ankaragücü kendi taraftarlarımız olduğu kadar onlara da çok teşekkür ediyorum. Bana çok büyük bir sevgi gösterisinde bulundular. Yani futbolculuk hayatımızda da, antrenörlük hayatımda, teknik direktörlük hayatımda da bu kulüpte hayatımın büyük bölümü geçti. Özellikle de unutulmayacak, unutulmaması gereken ve unutturmamamız gereken olaylar yaşadım. Bir 3 Temmuz süreci yaşandı. O 3 Temmuz sürecinde bu kulübü, bu çınarı ayakta tutan birkaç insandan bir tanesiyim. Öyle şeyler yaşadık ki birkaç insan, daha birçok şey basında çıkmayan o insanlarla beraber biz bu çınarı ayakta tuttuk, bugünlere geldik. Ardından kurşunlandım. Sonuçta şerefimizle, namusumuzla bu kulübü ayakta tutmasını başardık.
Biz de kendi yolumuza yöneldik. Anadolu'nun çeşitli kulüplerine gidiyoruz. Kariyerimiz için, ekmek parası için hayatımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Yani bu kulüpte çok güzel günlerimiz de geçti, acılı günlerimiz de geçti ama çok şükür o kötü günler Fenerbahçe için geride kaldı. Şu an iyi bir durumda değiller ama kısa bir zaman içerisinde de toparlanacaklarını umuyorum. İnşallah da toparlanırlar, düzlüğe çıkarlar.
Peki hocam, içinizde bir ukde kaldı mı? Yani bir gün buraya geri dönmeyi hiç aklınızdan geçiriyor musunuz?
Sonuçta bizler profesyonel insanlarız. Futbolda yarın öbür gün neyin ne olacağı belli olmaz. Her şey nasip kısmet tabii ki. Profesyoneliz yani. Bazı antrenörler var. 3 sefer ayrılıyorlar, 5 sefer geri gelebiliyorlar. Milli takımdan da ayrılıp tekrar geri gelebiliyorlar. Ben de bu ülkenin bir evladı olarak ben de teknik direktörlük yapıyorum. Zaman önemli, pozisyonlar önemli, şartlar önemli. Tabii zaman, pozisyon, şartlar uygun olursa neden olmasın?
Tamam.
Hocam Bursa TV Uğur Engin. Aslında 3 yıl önce başladı macera. İkinci Lig'den Ankaragücü 1. Lig'e geldi ve sizin teknik direktörlüğünüzde tekrar takım transfer dahi yapamadığı dönemde Süper Lig'e kadar yükselmeyi başardı ve şu anda ligin 10. haftası sona erdi ve İsmail Kartal'ın çalıştırdığı Ankaragücü 16 puana ulaştı. Bir dönem Fenerbahçe'yi de çalıştırmıştınız. Şampiyonluğu çok az bir farkla kaybetmiştiniz. İkinci bitirmiştiniz. Taraftarlar, Ankaragücü taraftarı maçın içerisinde yoğun bir şekilde size tezahüratta bulundu. Çok seviyorlar çünkü 2 yıldır nelerle mücadele ettiğinizi biliyorlar. Farklı bir soru sormak istiyorum. Bu yıl Ankaragücü'nün İsmail Kartal'la hedefi ne hocam?
Şimdi gerçekçi olmak lazım. Ben hayalci bir insan değilim ama hayalleri olan bir insanım. Bu sezon çok büyük zorluklar, çok büyük acılar çekerek, sıkıntılar çekerek biz geçen sene şampiyon olduk. Hala sıkıntılarımız var, sorunlarımız var. Ama buna rağmen müthiş taraftarı olan başkent takımı Ankaragücü'nü bize inanan ve güvenen, her yerde destekleyen bu muhteşem taraftarlarımızla birlikte güzel ve rahat bir sezon geçirmek istiyoruz. Bu sezon ligde kalıcı olmak istiyoruz.